Merhaba güzel insanlar ve geleceğin milyonerleri. Umarım harika bir gün geçiriyorsunuzdur. Şimdi Bitcoin'e gideceğiz. Bildiğiniz gibi dünyayı gezerken trade yapıyorum, para kazanıyorum, hayatın tadını çıkartmaya çalışıyorum. Dünyanın en güzel dairelerinden birinde yaşıyorum. İstediğim zaman iPhone'un yeni modelini alabiliyorum. İstediğim zaman İtalya'ya gidip birkaç gün kalabiliyorum. Hedefim ve dileğim hepiniz için bu. Bu arada her ay 5 kişiye 200 dolar değerinde MCRT gönderiyoruz.
US dollars of
Kazanma şansına sahip olmak için yorum yapmanız yeterli ve teknik analize geçelim.
for Bitcoin now, technicals for Bitcoin, and right now it is
Şimdi Bitcoin'de teknik analize gidiyoruz ve Bitcoin tam olarak tahmin ettiğim gibi aşağı yönlü kırılmış durumda.
towards the downside exactly as predicted when I traded.
Fakat maalesef dünkü trade'im stop loss'a geldi.
Unfortunately for that, I think when I opened the trade, it was yesterday at this point.
Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin düşerek kar alma hedefime yaklaştı fakat öncesinde stop loss'uma geldi.
So it already hit the stop loss before it dropped. So it was already massive profits already, but it hit the stop loss. So that's a good thing.
Fakat olsun, stop loss'u zaten bu yüzden kullanıyorum.
Stop losses for a reason. In hindsight, I should have put the stop loss above the monthly support resistance.
Fakat aylık desteğin yukarısına stop loss koymak daha mantıklı olabilirmiş.
That would have been smart. The target is still in oh, now we're in area here.
Bitcoin'in şu anki seviyesi büyük bir destek hattı. 4 saatlikte stokastik şu anda aşırı satım konumunda.
We're in big support. On the 4 hourly, Bitcoin also very oversold.
Fakat büyük bir destek hattında olduğu için yukarı yönlü sekmesini bekliyorum.
Again, on a major support, I expect a bounce here. On the daily, still heading down.
Günlükte stokastik hala aşağı yönlü olarak gidiyor.
A lot of support in this area. 4 hourly oversold, hourly oversold.
Saatlikte de stokastik şu anda aşırı satım konumunda.
I would go long from here.
Bence burada long açmak mantıklı.
A lot of sellers on that in the last 30 minutes. There's around 589, 300, that's 1,000, 2,000, 3,000 Bitcoin sold in the last about 2 hours.
Bu arada son 1 saatte büyük Bitcoin satımı olmuş. Toplamda görmüş olduğunuz gibi 2000 Bitcoin satımı oldu ve bu da fiyatı düşürdü.
There's around 3,000 Bitcoin sold. That's what pushed the price down.
Şu anda büyük bir destek seviyesinde olduğumuz için kısa vadede yukarı yönlü sekmesini bekliyorum ve kısa vadeli long açmayı planlıyorum.
But we are on a lot of support here, so expect short-term bounce. Back on the hourly here, heaps of support here.
Şu anki güncel seviyede long'u açacağım.
So I'd be going long here. I'd open long here, stop loss underneath this support.
Stop loss hemen bir önceki desteğin aşağısında ve kar alma hedefi de kırmızı trend line olacak.
Take profit at the top of the channel. And expecting that we get a bounce here and go back to that 19,400.
Yukarı yönlü böyle bir hareket yaparak 19.400'e kadar yükselmesini bekliyorum.
So here. So it's 2.7 3.
Riski düşürmek için stop loss'u biraz daha yaklaştırmak istiyorum.
I would actually make a very tight stop loss
İşte karşıma şu anda 5.5 oranında bir trade geldi.
like that. So the ratio is 5.5, risking 75% $416 without leverage.
416 dolar kazanmak için 75 dolar riske ediyorum.
With 10x leverage is $4,160.
10x'lik kaldıraçta 41.000 dolar potansiyel kar.
So the trade opens. I'll show you the trade. If you want to trade, use this link down below in the description of the video.
Bitcoin'deki trade'im bu şekilde olacak ve siz de Bitcoin'de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
You can sign up to Bybit and trade. You get 4,450 sign up bonus. So use that link. So go down below, sign up, trade using this link.
Kayıt bonuslarımız 4450 dolar.
That's a trade I would open. Stop loss at 19,000.
İşte kısa vadeli trade'im bu şekildeydi. Stop loss 19.016 dolarda ve kar alma hedefi de 19.500 dolarda.
19,000. Trade opening 19,090. Take profit 19,500. And in the longer term time frame, in my opinion, Bitcoin is about to break out.
Şimdi uzun vadeye gitmek istiyorum.
We're going to have a breakout. Now, is this the upside or the downside?
Görmüş olduğunuz gibi 11 Kasım'dan bu yana süregelen düşüş trendinin sonuna çok yaklaştık.
I think it's towards the downside. You can see the line before November 11th was 69,000. Then we've been trending down.
Yükselen takoz formasyonunun desteğiyle büyük bir kesişim noktası geliyor.
And you can see here it's coming to this point. And in the next few days, we're going to
Bu kesişim noktası tarih olarak 5 ve 6 Ekim'e tekabül ediyor. Önümüzdeki 3 günde Bitcoin'de büyük bir hareket olabilir. Geri sayım başladı. Bitcoin için son 3 gün. 3 gün içinde bence büyük bir hareket olacak ve benim fikrime göre kırmızı trendline'ı yukarı yönlü kırmayı başaracak. Tabii ki ikili dip formasyonu da mümkün fakat ben yukarı yönlü kıracağını düşünüyorum. Şimdi MCRT'ye geldik ve MCRT bildiğiniz gibi ayı piyasasında son 3 ayda tam 8,5 katına yükseldi. 3 ay önce MCRT'yi dikkate alın demiştim ve o zamandan bu yana 8,5 kat yükseldi. Bitcoin'in 160 bin dolara, Ethereum'un ise 16 bin dolara yükselmesiyle eşit bir yükseliş. Görmüş olduğunuz gibi dipten bu yana %834'lük bir yükseliş, yani 1000 dolar yatıran birisinin 8340 doları var. 100 dolar yatıran birisinin de şu anda 834 doları var. Muazzam bir yükseliş. Tabii ki de bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Kendi tespitinizi yaparak MCRT'yi araştırabilirsiniz. Bu arada MCRT 6 Ekim'de Huobi'de listelenecek ki bu gerçekten muazzam bir haber. Dünyanın en büyük 5. borsası. Şimdi PancakeSwap'a geldik ve şu anda 1000 dolarla 79.000 MCRT alınabiliyor. Aynı zamanda app.magiccraft.io sitesine giderek MCRT stake edebilirsiniz.
You can also stake as well MCRT. APR
Şu anda 518 milyon MCRT stake edilmiş durumda.
518 million MCRT staked. It's more than half a billion of MCRT. That's nearly 30% of the total supply is currently staked at the moment, which is massive.
APR %26. Şu anda MCRT'nin sirkülasyondaki arzının tam %30'u staking protokollerinde kilitlenmiş durumda.
Also, volume is up 42% today, and it's holding this price very strongly, which is amazing. That's the circulating supply, and right now, more than 30% of the circulating supply is staked at 26% APR.
Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Piyasa hakkındaki fikirlerim bu şekildeydi.
So that's what's happening in the market.
Herkese iyi günler diliyorum.
Thank you for watching, everyone. Have an amazing day.
Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
I hope subscribe and smash the like down below.
Aynı zamanda her ay 5 kişiye 200 dolar değerinde MCRT gönderiyoruz.
I help everybody. I target MCRT. My team will pay 5 winners every month, 200 US dollars each.
Kazanma şansına sahip olmak için yorum yapmanız yeterli.
I did my goal is financial for you all. Don't be stupid. Don't go poor.
Hedefim ve dileğim hepiniz için maddi özgürlük.
Go to safe places. Go travel. Have amazing girlfriends.
Umuyorum ki hepiniz istediğinizi alıp istediğiniz yerlere gidebilirsiniz.
Enjoy life. Have lots of money. Buy whatever you want. Buy the iPhone. Go party. Go clubbing.
Umuyorum ki hepiniz arkadaşlarınızla dışarıda eğlenmeyi karşılayabilirsiniz.
Go go with your friends bowling.
Bunlar gerçekten hayatın tadı.
Enjoy life. Thank you for watching, everyone. Travel. Have an amazing day.
Çok teşekkürler ve görüşmek üzere.
Super.